YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Havit'in fiyat performans oyuncu ürünlerine yakından bakacağız. Bir tarafta uygun fiyatlı bir oyuncu mouse görüyorsunuz. Bir tarafta ise mekanik bir oyuncu klavyesi bizlerin karşısında duruyor. Bu ürünlerin performansından sizlere bahsedeceğim. Öne çıkan özelliklerinden bahsedeceğim. Hadi gelin videomuza başlayalım. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi sıra geldi ürünlere yakından bakmaya. İlk olarak sizlere klavyeyi anlatacağım. Daha sonrasında da oyuncu mouse'un özelliklerinden bahsedeceğim. Ama ilk olarak dediğim gibi klavyeden başlayalım. Ürünün kutusundan ürünümüzün kendisi, sticker ve ESC butonu çıkıyor. Klavyeye baktığımızda ESC butonu beyaz bir kaplama ile birlikte gelmiş. Sizler isterseniz kutudan çıkan normal halinde kullanabilirsiniz. Ben tasarımsal olarak baktığımda beyazı oldukça uygun gördüğüm için herhangi bir değişikliğe gitmedim. Burada beyaz rengi tercih ettim ama sizler derseniz ki yok ben burada bu butonu kullanmak istiyorum. Bu tercihi de yapabilirsiniz. Tercih tamamıyla sizlere kalmış durumda. Tasarıma devam edecek olursak tam boy bir klavyeye sahibiz. Numerik tuşlar burada bizlerin karşısına çıkıyor. Maalesef burada bizler Türkçe tuş dizilimini göremiyoruz. Bu üründeki tuş yapımı sizlerin ekranda gördüğü şekilde, haberiniz olsun. Malzeme tarafına geldiğimizde klavyenin genelinde ABS plastik malzeme kullanılmış. Ancak sadece ABS plastik malzeme görmüyoruz. Klavye tuşlarının olduğu arka plan yapıda, yani o arka yapı üzerinde de bir malzeme ile karşılaşıyoruz. Hissiyat açısından oldukça güzel göründüğünü söyleyebilirim. Birazdan bunun daha da fazla detayına iniyor olacağım. Klavyeye ilk olarak bizler burada bir kırmızı çerçeveyle karşılaşıyoruz. Bakın bu görmüş olduğunuz çerçeve ürünün oldukça dinamik görünmesini sağlamış. Bu ürün kimlere hitap ediyor? Oyunculara hitap ediyor. Oyuncular neyi seviyor? Havalı klavyeler seviyor. Bu da havalı görüntüsüne bence katkı sağlayan detaylardan bir tanesi olmuş. Özellikle beyaz, siyah ve kırmızı uyumunu oldukça başarılı bulduğumu yeniden sizlerle paylaşmış olayım. Peki şey diyeceksiniz, tek beyaz yapı var. O da burada ESC butonunda. Hayır değil. Havit'in oyuncu logosunu bizler burada beyaz olacak şekilde görebiliyoruz. Yani genel açıdan bakıldığında tasarımsal olarak ben bu ürünün tasarımını oldukça beğendim. Bunu sizlerle yeniden paylaşmış olayım. Buton olarak baktığımızda butonlar hafif bir eğime sahip. Ortalarında hafif bir oyuk kısmı bulunuyor. Yazı yazarken herhangi bir zorlukla karşılaşmıyorsunuz. Butonlarda hoşuma giden bir diğer detay da bol bol fonksiyon desteğinin olması. Fonksiyon derken neden bahsediyorum? Bilgisayarınızın özelliklerini kontrol ederken kullanabileceğiniz butonlar. Üst tarafa baktığımızda bizler bu butonlarla karşılaşabiliyoruz.
FN kombinasyonu birlikte bizler buradaki kontrolleri yapabiliyoruz. Buradaki kontroller FN kombinasyonu ile birlikte kullanılıyor. Peki toplamda kaç tane butona sahibiz? Üründe toplamda 104 adet buton bulunuyor. 26 butonumuzda anti-ghosting desteğiyle birlikte geliyor. Yani aynı anda 26 tane butonu algıladığını söyleyebilirim. Haberiniz olsun. Işıklar tarafına geldiğimizde ise üründe rainbow ışıkları yer verilmiş. RGB olarak geçmiyor. Bu oldukça önemli. Bu ışıkların modlarını sizler değiştirebilir ve özelleştirebilirsiniz. Yine FN kombinasyonunu kullanarak ışık modlarını seçebiliyor. Buna da ek olarak parlaklık ve hız seviyesini sizler ayarlayabiliyorsunuz. Parlaklık konusu önemli bir konu. Parlaklığı böyle çok yüksek olan bir klavye değil. Işıklarımız aşırı parlak değil. Ancak karanlık ortamda kullandığınızda tabii ki kendini rahat bir şekilde belli ediyor. Biraz daha aydınlık bir ortama geldiğinizde uzaktan bakılınca ışıklar belli olmuyor. Sizler klavyeyi kullandığınızda ışıkları görebiliyorsunuz. Bunda herhangi bir sorun yok. Ancak parlaklık konusu durum işte genel olarak bu şekildeydi. Renk modlarını değerlendirecek olursak şunu söyleyebilirim. Oldukça yeterli renk moduna sahip. Bence bu fiyat için bunu söyleyebiliriz. Çünkü fiyatın oranına baktığımızda, rakiplerini kıyaslama yaptığımızda genel olarak bizler bu özelliklerle karşılaşıyoruz. Burada bu klavyede bizler özelleşmelerle birlikte kendi zevkimize uygun renk modlarını seçebiliriz. Özellikle hız ayarı oldukça önemli. Çünkü bazı modlar biraz böyle yavaş gibi görünüyor. Hızlandırdığınızda ortaya daha da bir dinamik görüntü çıkıyor. Switch türüyle devam edecek olursak bizler burada mavi switchlerle karşılaşıyoruz. Zaten bu fiyatlara baktığımızda mekanik klavye alıyor olacaksak genel olarak bizler burada mavi switchleri görüyoruz. Hissiyat hiç fena değil. Sesli çalıştığını söyleyebilirim. Gece geç saatlerde şıkır şıkır sesleri duyup babanız odaya girebilir. Haberiniz olsun, bu benim görüşüm. Çünkü zamanında ben de böyle bir deneyimle karşılaşmıştım. Uygun fiyatlı mekanik oyuncu klavyesi kullanıyordum. Mavi switchlere sahipti ve gece şıkır şıkır sesler farklı odalara gidebilir. Ben buradan uyarımı sizlere yapmış olayım. Peki bu mavi switchle birlikte nasıl bir deneyimle karşılaşıyoruz? Yazı yazmamız oldukça keyifli. Şıkır şıkır yazı yazma deneyimi oldukça güzel bir şey. Zaten artık kullanıcılar mavi switch'in nasıl bir kullanım tipine uygun olduğunu biliyor. Rekabetçi oyunlara geldiğimizde rekabetçi oyunlarda mavi switch'lerin tepkime süresinin az olması nedeniyle bizler burada daha iyi bir rekabetçi oyuncu deneyimiyle, daha iyi bir rekabetçi oyun deneyimiyle karşılaşabiliyoruz. Bunlar benim görüşlerimdi. Genel olarak klavye yorumlayacak olursak şunu söyleyebilirim. Yazı yazması oldukça keyifli. Oyun oynadığınızda eliniz herhangi bir şekilde butonlardan farklı bir butona kaymıyor. Bunları işte bizler önemsememiz gerekiyor. Farklı markalarda klavye butonlarının üzerindeki bu bombeli yapı düzgün ayarlanmadığında ellerimiz böyle yavaş yavaş farklı şeylere değebiliyor. Buradaki güzel ayarlamalarla birlikte ben böyle bir soruna karşılaşmadım. Özellikle ama özellikle rekabetçi oyunlarda çok can sıkan bir detay olduğunu biliyorum. Sizler de zaten yorumlarda bunu benimle paylaşıyorsunuz. Şimdi gelelim tıklama ömrü hakkında konuşalım. Bu klavye 20 milyon tıklama ömrüne sahip. 20 milyon tıklama fiyat oranına bakıldığında gayet kabul edilebilir bir ömür olmuş. Benim görüşüm bu şekilde.
Peki Enes, bu klavyenin hiç mi eksi noktası yok? Bana göre var. Nedir bu? Kablomuz 1,5 metre boyunda. Boyu olarak herhangi bir problemimiz yok ama bizler burada örgü malzeme ile karşılaşmıyoruz. Plastik bir malzeme kullanılmış. Ben burada açıkçası örgü bir malzeme kullanmak isterdim. Çünkü mesela bu videoda sizlere göstereceğim diğer uygun fiyatlı oyuncu mouse'umuzda bakın örgü bir kablo yapısına sahip. Evet, mouse'larda bizler örgü kabloyu daha fazla önemsiyoruz ama oyuncu ürünleri daha uzun ömürlü olması gerekiyor. Keşke burada Havit tarafı da bir örgü kablo tercihinde bulunsaymış. Bu benim görüşüm. Sizler de yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Ve son olarak atladığımı fark edip şundan bahsedeceğim. Bizler bu klavyeyle birlikte yükseltme ayarı yapabiliyoruz. Klavyenin arka tarafında bununla alakalı ayarlar bulunuyor. Buradan yükseltmenizi yaparak kendi kullanımınıza uygun hale getirebiliyorsunuz. Ek olarak kauçuk yapılar sayesinde de klavye masadan kolay kolay kaymıyor. Enes, şimdi klavye anlattın, sesi bu şekilde dedin ama ses sesini bizler duymadık. Sıra şimdi ses testine geldi. Bakalım klavyemiz nasıl ses çıkartıyormuş, bunu görelim. Ses testinden sonra sıra geliyor uygun fiyatlı oyuncu mouse'una yakından bakmıyor. Bu mouse fiyat performans oranı ile bakıldığında gerçekten oldukça başarılı bir mouse. Uzun süre kullandım, ofiste test ettim, oyuna girdim. Normal kullanımda kendisine yer verdim, kullandım. Ve şunu söyleyebilirim, fiyatın oranı sunabildikleri bu segmentte gayet başarılı. Öyle bir mouse'u sizlere gösteriyorum. Tam modelini zaten başlıkta görüyorsunuz. Ürünleri satın almak isterseniz de açıklama ve yorumlar kısmına link bırakacağım. Oradan güvenli ve indirimli bir şekilde bu ürünleri satın alabilirsiniz. Şimdi mouse'u devam edecek olursak şunu söyleyebilirim. Bu mouse'da tuş hissiyat ve malzeme oldukça hoşuma gitti. Ağırlığı da gerçekten güzel ayarlanmış. Kullanırken kesinlikle keyif verdiğini söyleyebilirim. Özellikle siyah yapı üzerine kırmızı Havit logosunu görmek de tasarımsal açıdan benim sevdiğim detaylardan bir tanesi. Neden? Çünkü agresif bir görünümü bizlere sunuyor. Yeniden söyleyeceğim sizlere. Bu tarz ürünler oyuncu ürünleri. Biz oyuncular olarak neyi seviyoruz? Havalı görünmeyi seviyoruz. Çünkü bu ürünlerin bakıldığında wow, ışıklı, tasarımı da güzel, yapısı da güzel. Bu tarz şeyleri demeyi seviyoruz. Ben bir oyuncu olarak bir oyuncu ekipmanı aldığımda bu tarz şeyleri önemsiyorum. Genel olarak kullanıcılar bu tarz şeyleri önemsiyor. Ondan dolayı sizlere bahsetmek istedim. Devam edecek olursak bu ürün RGB aydınlatmalara sahip olan bir mouse. Çeşitli bölgelerinde aydınlatma desteği kullanıcılara sunulmuş, 16 milyon renk gösterebiliyor. Bu çok iyi bir değer. Işık şiddetine geldiğimizde ise bence fiyatına oranla oldukça parlak ışıklara sahip. Bizler ek olacak şekilde bunları yazılım üzerinden de özelleştirebiliyoruz. Bu uygun fiyatlı mouse'un yazılımı da bulunuyor. Buna birazdan parantez açıyor olacağım. Işıklara geri dönecek olursak ürün ışıkları ürün oldukça güzel görünmesini sağlamış. Özellikle alt taraftaki ışıklar oldukça akıcı bir şekilde akıyor. Bakın akıcı kısmı oldukça önemli. Çünkü bizler bu segmente baktığımızda genel olarak neyi görüyoruz? Takıla takıla giden ışıklar. Yani böyle akıcılık durumu karşımıza çıkmıyor. Havit'in bu oyuncu mouse'unda böyle bir durum söz konusu değil. Oldukça Akıcı bir RGB aydınlatma burada bizlerle buluşturulmuş. Buton olarak baktığımızda farklı butonu bizler sol tarafta görüyoruz. Burada iki tane buton konumlandırılmış. Bizler bunları programlarda ve oyunlarda atayarak kullanabiliriz. Ek olarak şekilde yazılım üzerinden özelleşime de makro atayabilme de mümkün. Bunu sizlere söylemiş olayım. Devam edecek olursak şunu söylemek istiyorum sizlere. DPI tarafında bizler burada 7200 DPI'lik bir seviyeyle karşılaşıyoruz. Maksimum seviyemiz bu. Bu hem üzerindeki DPI butonu yardımıyla değiştirebiliyor hem de ürünün yazılımı üzerinden özelleştirebiliyor, değiştirebiliyor. Haberiniz olsun. Ben genel kullanımda 7200 DPI seviyesinden gayet memnun kalabildim. Ek bir şekilde keşke biraz daha artsa dediğim bir durumla karşılaşmadım. Genel olarak kullanıcılar da bence böyle bir deneyimle karşılaşacaktır. Ufak bir ezan molasından sonra isterseniz devam edelim. Deneyimlerimden sizlere bahsetmek istiyorum. Mouse'un üzerindeki mat yapısı sayesinde mouse elden kaymıyor. Üstünde kullanılan malzeme bu konuda oldukça faydalı olmuş. Özellikle mouse'un ağırlık seviyesi o kadar güzel ayarlanmış ki oyunlarda kullandığınızda ya ben şunu dedim en başta. Bu nasıl uygun fiyatlı mouse olmuş? Bakın bunu gerçek bir şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü çok fazla mouse deneyimledim. Genelde böyle daha hafif, yani bu yapılar daha hafif, daha kötü malzemelerle karşılaşıyoruz. Evet, bu ürünün malzemesi fiyatına oranla gayet iyi, aşırı iyi diyemeyeceğim ama yani genel kullanım yaptığımda şunu diyebildim. Yani gerçekten güzel bir ağırlık dengesi ayarlanmış. Kullanılan malzeme de bence oyun deneyimini etkileyen bir malzeme olmuş. Bunun da yanı sıra oyun keyfi gerçekten oldukça iyiydi. Kendi özelleşmelerinizi yaparak kullanımınıza daha uygun hallere bu mouse'u getirebilirsiniz. Bu da oyunlarda sizlere avantajlar sağlıyor. İsterseniz makro ataması da yapabiliyorsunuz. Kısacası fiyatın oranı oldukça başarılı bir mouse modelinden sizlere bahsetmiş oldum. Şimdi sıra geliyor yazılım hakkında konuşmaya. Yazılımda neler yapabiliyoruz? Bundan sizlere bahsedeyim. Yazılım üzerinden buton özelleşmeleri yapmak mümkün. Müziğe göre ses ayarlaması da yapılabiliyor. Yani ışıkların yanma seviyesini bizler müzikle eşlenik şekilde yapabiliyoruz. Makro atamaları da yapabilmek mümkün. Yazılım bunu izin veriyor. Performans sekmesi üzerinden de hassaslık, double tıklama hızı, scroll hızı ve DPI seviyesi özelleşebiliyor. LED bölümü üzerinden de ürün LED modları özelleştirebilir ve ek olacak şekilde farklı modlara geçişler yapılabilir. Şunu söyleyebilirim, bu fiyatlar için oldukça iyi bir yazılımla birlikte geliyor. Yazılımı göreceğimi pek düşünmüyordum çünkü ışıkları en başta DPI butonu yardımıyla değiştirmiştim. Ancak daha sonrasında baktığımda yazılımı olduğunu gördüm. Hemen indirdim ve kurdum. Bu deneyimlerimi de sizlerle paylaşmış oldum diyorum. Ve yavaştan videonun sonuna geliyorum. Bu videoda sizlerle birlikte uygun fiyatlı oyuncu mouse ve oyuncu klavyesi incelemiş olduk. Eğer bu ürünü satın almak isterseniz satın alma linki yorumlarda bulunuyor. Oradan giderek ürünleri güvenli ve indirimli şekilde satın alabilirsiniz diyorum. Ve yavaştan da videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.